Çok kıymetli izleyiciler, biz ANASUMDER olarak her konuda mühendislerimizle, meslektaşlarımızla ilgili her konuda çalışmalarımızı, mücadelemizi devam ettiriyoruz. Bugünkü konumuz su ürünleri mühendisliği Türkiye'de ne iş yapar konusu. Su ürünleri konusunda, su konusunda çok ciddi altyapılara sahip olan ülkemizde su ürünleri mühendisliği de popülaritesini gittikçe artıran bir meslek. Su ürünleri mühendislerimiz hem kamuda hem üniversitede hem özel sektörde statü olarak ve altyapı olarak, sosyal olarak, ekonomik olarak önemli altyapılara sahip güzel işler bulabilmekte. Bunların başında üniversitelerde akademik olarak görev yapmak, kamuda ki belediyelerde, Tarım Bakanlığı'nın özel taşra teşkilatlarında ve özel sektörde işte işleme alanda, yetişkinlik alanında gerekli işler bulabilmekte. Geleceği olan bir bölüm, yeni alanlar, Mersin balığı alanları, sülük, midye yetiştiriciliği farklı alanlarda giderek artmakta. Güzel bir bölüm, geleceği olan bir bölüm. Meslektaşlarımıza ve meslektaş adaylarımıza çalışmalarında kolaylıklar diliyorum, saygılar sunuyorum.